Çubuklu Analiz'den herkese iyi geceler sevgili izleyenler. Pilsen deplasmanlarından yayındayız gecenin geç bir saatinde de olsa. Aslında kısa keselim dedik, hani uykumuz da geldi falan. Sağ olsun sahada bir tane Hollandalı şerefsiz vardı. Hepimizin uykusunu açtı. Yani Dragon'la giriyorum ben yani. <laughs> Yani bu pozisyonu izleyip buna penaltı vermemenin işte bir açıklaması yok. David abi de geldi bu arada. Onu da alacağım şimdi. David abi hoş geldin.
Hoş gelmedim abi. Çok ağır küfür edeceğim.
Abi ben yani neyse tutuyorum kendimi yani. Ayıptır ya. İzleyip hala penaltı vermemek ayıptır yani. Hani şu olabilir, okey ama yani neyse.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim abi gerçekten. Adamın ayağı, şortu dizine geldi lan. Daha ne olsun?
Şortu çıkıyordu neredeyse herifin ayağından yani.
Ben net net şey diyorum ya, VAR bahsi oynamış.
Artık bir bahis oynadı kesin.
Yani bekledi maç VAR bahsi oynamış. Var.
İsmi neydi bu adamın?
Alain Lindhout diye bir Hollandalı bir hakem.
Ya, Hollandalı bir hakem. Artık kız arkadaşını Türk mü çaldı Hollanda'da, ailesine Türk'ün biri bir şey mi yaptı, ne yaptı anlamadım ki.
Bu adamın ismini yazacağım ben.
Hayır, bir kere maçın başından beri kartları yanlış. Bir kere orada bir şey var. Yani ev sahibi tamam kullanır falan, UEFA alıştık bilmem de Victoria Pilsen de Real Madrid değil yani abi. Neyine göre kolluyorsun yani?
Abi toplamda bu arada şimdi baktım, sen sarı kartlarla çok dikkatimi çekmişsin. 8 tane kart vermiş. Kart bahsi de oynamış olabilir bu arada.
5'i bize, 3'ü onlara, faul yapan onlar.
Aynen. 5 3 10.
Kartı bak sadece Talisca'ya aynı adam 4 tane faul yaptı abi. Sadece Talisca'ya. Şimdi hakem her türlü küfür hak ediyor ve dediğim gibi kesin bahis mayıs bir şey var. UEFA araştırsın artık, ne diyeyim abi, ya da bizimkiler şikayet etsinler. Yani şu an orada bizim yönetici kim var bilmiyorum. Saran gitti mi? Başkası mı var?
Yok, Saadettin Bey bugün şeydeydi. Maçtaydı. Basketbol maçındaydı.
Neyse. Yani kim varsa abi oradaki UEFA gözlemcisine şikayet etsin. Çünkü ya bu artık art niyetli bir şey abi. Çok art niyetli. Yani şey diyor orada, Skriniar açıklama yaptığında seninki de adamı tutuyor diyor. Abi benimki önde toplan gidiyor. Niye tutsun ki adamı?
Benimki önde toplan gidiyor. Senin adamı niye tutsun ki? Adam resmen şortuna asılmış. Çekiyor. Başka türlü durduramayacak. Yani benim oyuncum senin o bahsettiğin şekilde arkasındaki adamı niye tutsun ki zaten? Önüne almış çünkü topu. Gidiyor artık kaleye yani. Saçma sapan bir açıklama. Neyse. Dediğim gibi büyük rezalet. Ben kısaca şöyle söyleyeyim. Tedesco ön tarafta bir şeyler deniyor. Ön tarafta da hala tam oturmadı. Nesyri hakikaten işte bu şeye, bu oyuna, bu tarzda uymuyor. İşte Duran da belli ki o şut ritmini bulması için daha oynaması lazım. Açılması için. Talisca işte biraz fiziksel defolar var. Asensio, Szymański pas oyunu tam oturmuyor o bölgede. İsmail hep anlattığımız gibi enerjiyi öne verdikçe bu sefer pas yüzdesi düşüyor falan. Bunlar hepsi ayrı bir konu abi. Tedesco'nun kendi kurduğu takım değil. Ben Tedesco'dan razıyım. Bugün de yaptığı değişikliklerle Nene ve Duran'la ben penaltıyı kovaladığını düşünüyorum. Yani bence doğru hamle yaptı. Çünkü oyunun daralacağını, Pilsen'in bir süre sonra artık gol atmak yerine kontraya dönüp gömülerek bekleyeceğini biliyordu. Nitekim öyle oldu. Orada da Allah Skriniar ve Ederson'dan razı olsun. Çok kritik. Normalde Fenerbahçe'nin tipik Avrupa Kupalarında yiyeceği iki tane pozisyon. Bir tanesini Skriniar son an müdahalesi, öbürkünde de Ederson ayağıyla çıkardı. İşte kaliteli adam almanın faydaları abi geriye. Böyle maçları kaybetmiyorsun, kırılmıyorsun. Ama ön tarafta ben hocanın yaptığı müdahaleleri de doğru buluyorum. Nitekim penaltısını da aldı ama hakem denen nokta nokta vermedi. Öyle söyleyeyim. Hollandalı FETÖ'cü. Ondan sonracıma yapacak bir şey yok. Yolumuza devam edeceğiz. Avrupa Ligi'nde şu an şeydeyiz. 10 ya da 12. sıradayız. Yanlış bilmiyorsam. Arkadaşlar izleyenler düzeltirler beni. Yani şu anki şeyimizde zaten çıkıyoruz da ilk 8'de çıkamıyoruz. Kalan maçlarda işte Bram maçı var, Villa maçı var, Ferencvaros, bir maç daha işte Bükreş mi?
Bükreş var 29 Ocak en son.
Evet, Bükreş var. Ha. Kalan maçlarda puanlar alıp ilk 8'de yukarıda kendimizi atmamız inşallah diyorum. Ama ben yani tekrar söylüyorum. Yani şimdi millet orada başlamışlar Tedesco şöyle Tedesco. Abi Viktor Pilsen deplasmanında hakem katliamı ile berabere dönüyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Yani, bu arada 7 puandayız. Şimdi puan durumunu açtım. 7 puandasın. İkinci sıradaki şeyle Freiburg'da 10 puanda. Ha, tam farkı var arada, eyvallah.
Yani.
Yani işte 9 puanda olan 4. sıradaki Celta Vigo'nun da 9 puanı var yani.
Abi geçen sene biz son maçta kalmadık.
Galibiyete ya onların bir mağlubiyeti senin bir galibiyetine bakar yani.
Geçen sene son maçta kalmadık mı biz?
Yani.
Bu sene ben öyle olacağını düşünmüyorum abi.
Yok.
Brann, Ferencvaros, öbürkünü söyle, Steaua, Mtao, oradan çıkarız biz. Bir şekilde çıkarız. Aston Villa maçını bilmiyorum.
Ben
Aston Villa ayrı konu. Yani onun için bir şey diyemem.
Ferencvaros ve Brann maçlarından da 3'er puan alırız. 12 puana, 13 puana ulaşırız ama o da ilk 8'e yeter mi bilmiyorum da ilk 24'e kesinlikle yeter yani.
Yeter yani. Aynen. Bugün içinde dediğim gibi takımın eksikleri var abi oyunla ilgili ama ben şu an onu dert etmiyorum. Çünkü Avrupa deplasmanındasın ve penaltın verilmedi. Buna bakacaksın abi. Buna bakacaksın.
Hakemler için duygularım aynı. Yani tabii daha nazik bir şekilde belirteyim hakem için. Hakem bir kere maçın başından beri zaten saçma sapan kararlar verdi de hadi dedik bir şekilde yani yanlış yapıyor ya da ne bileyim sertliğe izin veriyor mesela. Talisca'nın 6. düşüşünde falan faul verdi. Tam Talisca da kolay düşüyor ama yani o en azından yarısı faul vermedi. Maçın geri kalanında da sertliğe müsaade ediyorduk iki taraf için. Hadi dedik ama yani o son pozisyon inanılmaz yani. İnanılmaz. Adamın şortundan çekiyor, çekiyor, çekmeye devam ediyor. Onunla beraber gidiyor. Ve adamın şortu aşağı iniyor. Ve ondan sonra VAR çağırıyor ve vermiyor. Ben böyle bir şey görmedim. Yani Fenerbahçe taraftarının şu an yapması gereken şey şu. Bu adamın kesinlikle ismini ön plana çıkarıp UEFA'ya şey yapması lazım, şikayet etmesi lazım ve bu adamın ceza almasını sağlamak lazım. Yani şu anda bizim yapabileceğimiz başka bir şey yok. Çünkü şeyi değiştiremeyiz. Skoru değiştiremeyiz. Gerçi bugün kazanmayı hak etmedik, o ayrı mesele ama sonuç olarak maç önümüze geldi. Yani biz mi direkten döndürdük topu, ne yapalım? Maç bizim elimize geldi. Bizim hakkımızdı. Sonuç itibariyle eğer penaltıyı atsaydık. Ama hakem buna mani oldu. O zaman bunu bir daha olmaması için, Fenerbahçe'ye kimsenin bunu yapmaması için bizim bu hakemi eğer bir medya gücümüz varsa, bizim bir taraftar gücümüz varsa UEFA'yı tek edip bu adamı şikayet etmemiz lazım. Yani ben artık sosyal medyada yokum. Yapamam bunu ama siz belki bu işe ön ayak olabilirsiniz. Kesinlikle bunun bir yaptırım olması lazım. Yani biz o kadar küçük bir camia değiliz. Yani böyle gelip de bizim hakkımızı gasp etmek, yani Plzen'in hakkını gasp etmeye benzemez. Öyle olmamasını da öyle olmaması gerektiğini de göstermemiz gerekiyor.
Evet. Şu şeylere bir girelim abi. Hızlı bir şekilde. Talha Bey demiş ki hakem net Türk düşmanı. Takımı çok beğendim. İyi yayınlar. Teşekkür ederiz. Çağdaş Bey'e de teşekkür ederiz. Vermedi kansız namussuz penaltıyı. Delireceğim. Hepimiz deliriyoruz. Eylem Bey diyor ki Nesyri yalan takıma üzerine para veririm ben olsam. Fenerla 1907 demiş ki Fenerbahçe'de En-Nesyri, Szymański, Talisca sırf kadroda kısırlık olduğu için oynatmak zorunda kalınan adamlar. Ali Koç'un müthiş kadrosu pazarladıkları kadro bu demişler.
Bir de şu çok güzel. Evde oturuyordum, bana bile sarı kart verdi. Alkışladım, ikinci sarıdan atıldım. <chuckles> Ya bence ben şeyim bu arada, yani niye böyle bir 11'e çıktık bilmiyorum. Hafta sonu Kayseri maçı var. Hani görece Kayseri'ye de saygısızlık yapmak istemiyorum hani ama sonuç itibariyle kendi evinde oynayacak Fenerbahçe daha favori olduğu bir maça çıkacakken bu kadar rotasyon bana garip geldi. Ama ikinci yarıda 3 değişiklikle Pilsen'i kendi sahasına mahkum etti Tedesco. Yani Pilsen dedi, iki, yani o 3 oyuncu biliyorsun girdiği gibi biz hemen 2 tane pozisyon bulduk. O dakikadan sonra Pilsen dedik ha bir dakika pabuç pahalı. Biz birazcık arkayı bir sağlama alalım. İleride bir şey yakalarsak bakarız duruma dediler. Pilsen de oyun bir şeyini değiştirdi. Bizim 3 oyuncu değişikliğiyle birlikte. Ama yani sonuç itibariyle kazanabileceğimiz bir maçtı. Pozisyon da yakaladık bu arada. Yani Nesyri yerine mesela o ilk yarıdaki pozisyonda Duran olsaydı belki gol olur muydu bilmiyorum. Hani ya da başka bir forvet olsaydı. Ya bu kadar kötü son vuruşu olan bir forvet olamaz ya.
Fred'in kaçırdığı.
Fred'in kaçırdığı gene. Hadi Fred'in ayağına oturmadı vesaire. Bir yerinden bir bahane bulabilirim. Bence bulunmaz ama yani Nesyri'ninkinin hiçbir şeyi yok ya. Hani ya daha ne yapsın adam, aldı attı önüne ya. Git kaleciyle karşı karşıyasın. Şeyinde de değilim yani. Hani kaçsın eyvallah, ona da okey de abi o vuruş nedir ya?
Yumuşak yumuşak vurmayacaksın abi. Nesyri'nin en büyük hatası o.
Yani
Plaseleri, o falsoları falan denemeyeceksin abi. Sen santraforsun ya. Kalçadan çıkar şutu. Gidiyorsa avuta gitsin, önemli değil abi. Niye orada hala şey deniyorsun böyle yavaş yavaş? O pozisyonda. Ne gereği var? Önüne almışsın gidiyorsun.
Furkan Bey'e teşekkür ediyoruz adaşım. Galatasaraylıyım. Yaklaşık 5 yıldır sizi takip ediyorum. Yorumlarımdan falan da biliyorsunuzdur. O hakem Allah'ından bulsun. Net penaltı. Niye seni VAR'a çağırsın ya? O çekti bu çekti. Ne anlatıyorsun hakem? Şerefsiz demiş. Çok doğru.
Evet, bir kere penaltı olmasa VAR'a niye çağırıyorlar? Doğru. Çok doğru.
Ha, ya VAR seni niye çağırsın? Yani öbür tarafta rakibin faulünü görse. Neyse ya.
Aynen öyle.
Tam şey yapmayacağım yani.
Teşekkür ediyoruz Galatasaraylı arkadaşımıza. Kendilerini tebrik ediyoruz. İyi oynayarak kazandılar. Onu da söyleyeyim.
Bu arada evet, Galatasaray hakikaten dün çok iyi
Bu arada dün sana grupta ne yazdım? Heitinga Hoca değil yazdım. Bugün kovdular, gördün mü?
kovdular. Gidip Ten Hag'ı getiriyorlar.
O da ayrı bir gerizekalılık. Onlarınki de ayrı bir gerizekalılık ama hani hoca olmadığını dün yazdım abi grupta.
<chuckles> Hoca olmayanı kovup birazcık daha böyle az hoca olmayana gidiyorlar.
Hoca değil yani. Hoca değil. Çünkü yani Osimhen'e o pozisyonları veriyorsan yani hoca değilsin, kusura bakma.
Yani tamam takım da kötü eyvallah da yani o pozisyonlarda vurduruyorsan Osimhen'e, o pas veri çıkardığı ilk pozisyon veyahut da attığını vurduruyorsan hiç Galatasaray'a çalışmamışsın. Hoca hoca değilsin. Neyse tebrik ediyoruz.
Şimdi <laughs> Murat Bey demiş ki Galatasaray maçı yönetirken ben şeker gibi olurken Fener'in maçlarını yönetenler rezalet oluyor. Yönetimin artık bu konuda bir şey yapması lazım. Biz Türkiye içinde yaptık. Bitti, bir de UEFA <laughs> şöyle şey yapacağız.
Abi onunla ilgili de şey yazmışlar. Çok güldüm. Dalga geçiyorlar tabii. Bu Dursun Özbek'e Frankofon ödülü verildi ya.
Evet.
Frankofon ödülü verildi hafta bunlara Fransız hakem geldi diye. Tabii ki öyle bir şey yok yani. Ondan sonra. Ama işte şey abi Şampiyonlar Ligi hakem kalitesi daha iyi. Onu söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi hakem kalitesi daha iyi abi.
Mehmet Bey de teşekkürler. Ali Koç'a şey yapan izleyicimize söylüyor. Maçın en iyi iki adamını Skriniar ve Ederson'u da kim aldı? O kadar abartmayalım diyor. Yani o da bir bakış açısı. Diğeri de bir bakış açısı.
Keşke hep Skriniar Ederson alsaydı ilk geldiği 8 seneden beri de o da bir bakış açısı mesela.
Yani ya da işte Skriniar'ı ucuza aldık dedi de ne bileyim hani ya da Skriniar Ederson'u Temmuz ayında almış olsaydık biz belki maçımızı Perşembe değil Çarşamba oynuyor olurduk.
Evet.
Bu da bir bakış
Bu arada ben size bir şey sorayım. Başka var mı Süper Chat? Ben ikinize bir şey soracağım.
açısı. Şu an şey yok. Hepsini okudum.
Tamam, çok da uzatmayalım ama bir şey soracağım. Yani bu benim kafama çok takılıyor. Hatta penaltı pozisyonu olmasa maçın hani özet tweetinde öyle bir şey yazacaktım. Abi şimdi Nesyri'yle olmuyor. Tamam. Okey. Szymański'yle de olmuyor. Okey. Şimdi 4 kişiyle biz oynayacağız değil mi? 3. bölgede. Sağ kanat, sol kanat, 10 numara, santrfor. Ben size sayıyorum. Talisca, Duran, Nesyri, Szymański, Asensio, Kerem, Oğuz, Dorgeles, Nene. Bu 8 futbolcunun hangi 4'ünü seçersiniz?
Bir daha söyle.
Sol kanat 10 numara, sağ kanat santrfor. Hangi oyuncuları seçersin?
Abi Santrofor'a Duran'la başlarım. Kanatlardan birine Kerem'e birini Nene'ye koyarım. Talisca'nın yerine de Asensio'yu denerim.
Sen
Aynen.
bir kanada Nene, bir kanada Kerem, Asensio 10 numara, santrfor Duran.
Evet. Evet.
Tamam. Çünkü şu ana kadar denemediği tek dörtlü bu söylediğiniz. Duran sakattı makattı ya. Bir tek bu dörtlüyü deneyemedi. Ben de bundan sonra mesela Kayseri maçıyla birlikte bunu bir denemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü olmuyor abi. Bak Talisca pas verdiği maçta şut atamıyor. Görüyor musunuz? Şut attığı maçta da pas veremiyor. Çok ilginç oyuncu.
Yani gerçekten ilginç oyuncu. Şimdi pasları iyileşti.
Bugün ama acayip kapattılar Talisca'yı bugün ama hiç nefes aldırmadılar.
İşte demeye çalıştığım şey şu. Bir tarafa odaklanırsa Talisca öbür tarafı yapamıyor. Ve zaten 90 dakika çıkaramıyor. O. Nesri kesinlikle bu oyuna uymuyor. Ancak önünü besleyeceksin işte o geçen iki maç. Hangi maçta attı iki tane? Hatırlamıyorum. Bir maçta iki tane attı ya. Önüne ayağına beslerse atıyor yani. Başka türlü bu oyunda bağlantı indir mindir yapamıyor. O zaman da abi başka bir şey kalmıyor. Kerem'in patlayıcılığı, Nene'nin işte driblingi, Asensio da yalnız şu final paslarını daha keskin olmalı abi. Net söylüyorum yani bak. Net söylüyorum, şu final paslarına daha keskin olmalı abi. Bir tane ya sağ kanatta geldi, şey boştu, Talisca boştu, önüne bırakamadı.
Abi bizim burada
Aldı içeri çekti.
Vallahi abi bir soru var şurada bakın, bu önce bir normal bir soru var. Az önce konuşuyoruz Osman Bey'in sorusu. Kerem en uçta olmaz mı diyor milli takımda oynadığı gibi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Olur. Olur, milli takımda oynadığı gibi olur. Ama atamaz yani, onu söyleyeyim.
Yani bir de
Bugünkü gibi bir Duran'dan sonra öyle bir şeye ihtiyaç yok ki abi. Duran'ı gördün adam daha girer girmez hemen arkasını döndü, şutunu attı.
onu diyecektim. Duran'ı ne yapacağız abi Kerem'i oraya koyarsak?
Girmedi, o ayrı bir şey. Kötü şey. Son penaltıyı aldırdı herif. Vermedi. O da hakemin suçu. Ya Duran her açıdan iyi. Birkaç tane kafa topunu Talisca'nın önüne indirdi. Nesyri'den çok daha iyi. Nesyri olduğu zaman açıyor onu saçma sapan yerlere. Hızlı, kuvvetli. Yani benim beklentimin üzerinde oynuyor şu anda. Yeter ki daha fazla oynama şansı bulsun ve sakatlık olmasın. Bence Duran çok büyük katkı sağlayacaktır bu takıma. Yani bizim mesela bu 3 oyuncunun girdiği vakte kadar oynadığımız oyuna bakın. Bir de ondan sonraki oyuna bakın. Yani futbolcu kalitesi arttığı anda biz nasıl değiştirmişiz oyunu ve ileride topu tutan bir oyuncu olduğu anda nasıl değiştirmişiz? Bir anda oyunun çehresi değişti. Tamam yine böyle süper oynamadık ama oyuna bir denge geldi ve biz pozisyon bulmaya başladık ondan sonra. Bir de şunu söyleyeceğim. Maçla ilgili aldığım notlar arasında o vardı. Mesela bu bence maçın oyuncusu, bir numaralı oyuncusu bana göre Ederson. Onu yazacağım zaten. Ederson'un ayağının kalitesi bizim İsmail'in, Brown'un ve başka kim diyeyim? Alvarez'in toplamından fazla.
Oosterwolde.
Oosterwolde. <laughs>
Oosterwolde'yi de katalım. O da küsuratı olsun. Yani öyle bir ayağı var ve bu iyi bir şey aslında ama bunun da biraz bir suyunu çıkarıyoruz. Bakıyor adam arkada baskı var. Hop tekrar geri dönüyor. Ondan sonra Ederson uzun oynuyor. Tamam bu iyi bir şeydi yani bu kadar da Ederson, yani kalecinin oyun kurmasına bağlı bir oyunumuz olmaması lazım. Ben bu gece için birinci numaralı eleştirebileceğim olay o. Arkalarını dönemedikleri için devamlı Ederson'a geri pas verdi. O da devamlı uzun oynadı. Yani bu bir çare olmamalı. Bu bizim oyunumuza bir katkı olmalı diye düşünüyorum. Oğuz'a çok büyük eleştirim var. Yani mesela Fred'den umudu kestim. Artık zaten alıştım. Her şey mesela adam her şey yanlış yaptım böyle filan falan diyor. Tamam yanlış yaptım. Okey. Ama yanlış yapıyorsun abi. Hep yanlış yapıyorsun. Bir değil, iki değil, 10 değil yani. Devamlı ben senin o güzel dişlerini görmek zorunda değilim ki. Ama Oğuz öyle değil abi. Oğuz Çok büyük umutlarım vardı. Çok şeyler bekliyordum. Ama mesela bu akşam ve bundan önceki maçlarda gerçekten devamlı geriye giden bir çizgi içinde ben üzülüyorum onun için. İnşallah toparlar diyeyim. Biz bu maçı bence çok da kazanmak için de çıkmadık sahaya. Yani böyle ne şiş yansın ne kebap, beraberliğe razı bir şekilde çıktık gibi gördüm maçın başından beri. Maç önümüze de geldi. Olmadı. Onu da hakem vermedi. Çok bir problem değil ama bu hakemin yaptığı, dediğim gibi tekrar tekrarlayayım, yanına kalmaması lazım.
Bir iki tane daha chat var. Onlara bir gireceğim. Ümit Bey demiş ki hem Türkiye'de hem UEFA'da Fenerbahçe'ye neden bu yapılıyor? Maç boyunca oyuncularımız bizdenlere yaklaşmaya korktu, kart görürüz diye bizden ne istiyorlar? Vallahi bilmiyorum.
İsmail'in kartı doğru bu arada. Eli yüzüne geldi.
İsmail'in kartı doğru bu arada.
Ama Alvarez'inki ve diğerleri tartışılır yani.
Tartışılır. Duran'ınki de doğru. Gitti hakeme dokundu itiraz edeceğim diye. O da doğru. Yani itiraz etmemesi gerekiyor. O şekilde etmemesi gerekiyordu. Fenerlav demiş ki Talisca kendini yere bırakmaktan vazgeçmeli. Doğru ama bence biz Talisca'dan vazgeçmeliyiz. Devre arasında hazır Brezilya Ligi de bitiyor. Yeni sezon başlıyor. Taliplisi varsa memleketinde ölse gitse.
Abi şu Asensio bir pas işini çözsün.
<laughs>
Talisca'dan vazgeç. Hala Talisca daha iyi pas atıyor ya.
Evet.
Çıldıracağım ya. Yani Asensio daha kaliteli futbolcu ama Talisca daha iyi pas atıyor. Abi nasıl oluyor bu anlamıyorum. Asensio sezon başı kampı yapmadığı için böyle başka bir sebebi mi var? Bilmiyorum yani. Hala takımın en iyi pas atan adam. 3. bölge yani anahtar pastan bahsediyorum. Talisca çok ilginç abi Asensio. Asensio olsa bence zaten şuradan kurtaracağız. Hani demin saydınız ya işte önde Duran oynasın, bir taraf Nene, bir taraf Kerem olsun, arkasında Asensio. Bunun en büyük avantajı bize Duran'ın Nesyri'den en büyük farkı Duran hızlı hareket ediyor abi. Yani top alınca beklemiyor. Duran alıyor veriyor kaçıyor. Alıyor veriyor vuruyor. Anlatabiliyor muyum? Nesri gibi bir sağa bir sola çek, bir stopla falan yok Duran'da. Duran çok hızlı oyuncu ve burada da Talisca gibi ağır bir oyuncudansa Asensio gibi hareketli bir oyuncuyla da böyle daha bıdı bıdı sağa sola atan kendini bir oyuncuyla daha iyi çalışır aslında Duran. Ama o zaman da işte dediğim gibi Asensio'nun anahtar pasları üretmesi lazım. Şu an üretemiyor.
Evet. Peki. Bu arada yanlış bilmiyorsam, yanılıyorsam da izleyicilerimiz düzeltsin. Bu arada bir izleyicimiz daha var. Çok güldüm buna ya. Acaba şey mi dedi? Aa hasiktir ben 8 değil de 7 plus değil de 8 plus şey mi oynadım? Sarı kart oynadım. Dur birine daha vereyim deyip Fred'e mi verdi acaba? <laughs> Neyse şu teşekkür ederiz KA isimli izleyicimize de desteği için. Bizim Tedesco ile mağlubiyetimiz var mı?
Var.
Ben bir tane var.
Dur. Slavia Prag mı? Slavia Prag'la mı oynadık? Kimle oynadık? Bir tane Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb.
Dinamo Zagreb maçında Tedesco yoktu.
Vardı. Vardı abi.
Var mıydı? İlk geldiği maç mıydı?
Vardı.
Ha pardon, ilk geldiği maçtı.
Geldi.
Ondan sonra zaten işte mevzular koptu, şey oldu falan. Saadettin Başkan'ın ilk seçimi.
O maç değil. Bir sonraki lig maçında koptu o mevzular.
Hayır, o maçta da ama bariz yani şimdi ben şey diyeyim, operasyon çekti o maçta resmen ya.
Neyse. Hayır, o ayrı. Ben o gün yayında söyledim. Ben o gün yayında söyledim. Ben 3 kişinin hal ve hareketlerini beğenmedim, 3 yerlerini. Onu söyledim.
Yani orada bariz operasyon çektiler hocaya yani.
Ha.
Hani o zaten o şeyin günahı olmaz.
Ha, onu söyledim de.
Hani ben Zagreb maçını saymıyorum. Geldiğinden beri namağlup hoca. Hani Zagreb maçı daha ilk çıktığı maç takımla zaten.
Yani.
Onu çok şey yapmazsak hoca namağlup devam.
Ligde namağlup. Ligde namağlup.
Avrupa Ligi'nde de namağlup.
İşte oradan bak.
Yani bir Zagreb bir şey var yani. Demek ki Devin Özek'in hızlı sonuç alır, hızlı etki eder demesi şeyi doğru analizi Tedesco için. Yani ne kadar yeterli olacak bize sene sonuna kadar onu bilemem.
Bak ben sana söyleyeyim. Şu an ittire ittire, vurdura vurdura gidiyor. Yani kendi kurduğu, inşa ettiği bir şey yok.
Evet.
Başka bir şey yapıyor. Yani orada yorumlarken yanlış bazen böyle görüyorum. Oyununu değiştirir falan değil. Adamın eline bir kadro verdin. Adam da akıllı. Bundan en fazla bu çıkar dedi. Onu oynatıyor şu an. Yani sen Tedesco oyunu seneye falan izlersin ancak.
Tabii.
O kendi oraya birilerini alır, koyar falan filan.
Kalırsa.
Bence kalır gibi duruyor ama dur bakalım, bilmiyorum şimdi. Fenerbahçe bu abi.
Yani tam anlayacağı dilde anlatalım izleyicilerini yani. Sen elinde helvalık malzeme varken baklava bekleme yani. Elinde helva var abi malzeme olarak. Adam helva yapıyor bundan yani.
Abi orta saha bir garip. Alvarez İsmail oldu diyoruz. Bu sefer o David'in söylediği Ederson'un uzun vurmaları başlıyor.
Ama belki de şey miydi bilmiyorum. Hani özellikle mi öyle şey yaptı? Bana biraz sanki Galatasaray maçının provası gibi geldi bu. Olur.
Abi bir açık ara Skriniar bence. 2 Ederson, 3 yani girdi bir şeyler yaptı diye Duran.
Okey. Ben de aynı fikirdeyim yani. Skriniar, Ederson, Duran yerine şeyi koyacağım ama. Neydi bizim?
Alvarez mi? Semedo mu?
Hayır. Yok yok.
Yani bizim orta sahadaki diğer çocuk kimdi ya?
Alvarez işte.
Alvarez, Edson Alvarez. Yani bir elinden geleni, özellikle ilk yarıda yani İsmail'in o şuurunun kapandığı şeyde çocuk bir şey oldu artık böyle. En son artık böyle şey ciğeri ağzından dışarı çıkacaktı neredeyse yani.
Bir de işte grupta da yazdım ya size böyle şey, Amrabat gibi seyretmiyor ne olacak. En azından gidiyor basıyor.
Yani evet.
Ne olur ne olmaz diye gidip basıyor.
Ne olur ne olmaz.
Amrabat izliyordu onları.
Yani ilk yarıda çok büyük efor koydu.
Aa bizim kaleye geldi diye izliyordu.
David abi senin üçlüyü de alalım. Kapatalım.
Benim 1 Ederson, 2 Skriniar, 3 tek pas hatası dışında Semedo. Yani bir ara bir 4'e 3 giderken saçma sapan bir pas değil de şut tercihinde bulundu.
Çıkarken kaptırdı.
Onun dışında maçın geri kalanında iyi oynadı. Ama ben bir daha o Erol'un geçen sefer söylediği şeyin de üzerine basa basa söylüyorum. Yani şu Oosterwolde olayını değiştirmemiz lazım. Yoksa bir yerde canımız çok yanacak. Maçın bir pozisyonunda 3 kere üst üste hata yaptı. Sonunda indirdi adamı boşu boşuna saçma sapan bir yerden serbest vuruş kazandı rakip. Yani Oosterwolde bence şu anda mesela şeyin yerine, Brown'un yerine 50 kere daha iyi oynar. Brown yine bir saçmalık yaptı. Yine gol yiyorduk Brown'u gördünüz mü bilmiyorum. Maçın bir yerinde giderken rakibe verdi topu.
Solda kaptırdı.
Ben de başka bir şey fikirle geleceğim. Yani Brown yeni aldın kalsın. Doğru iyi bir teklif geliyorsa devre arasında hem Szymański hem Oosterwolde'yi satarım. Teklife bağlı. Yani Szymański'yi zaten her halükarda satman lazım. Seneye kalırsa zaten satamazsın onu.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Sözleşmesi bitmek üzere olduğu için kimse o paraları vermez.
Ben Oosterwolde'yi satmam. Archie Brown'u ve Szymański'yi, hatta Oğuz'u satarım.
Abi Beşiktaş'ın eski oyuncusunu alacakmışız galiba.
Kim?
Hangisi?
Spartak Moskova'ya giden.
Gedson Fernandes'i.
Neydi orta sahada oynayan çocuk?
Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes'i.
Gedson Fernandes, evet.
Orta saha.
Evet.
Ya onu bilmiyorum. Ben sadece şunu söylüyorum. Oğuz mesela kendi yerinde oynatıyor hoca. Bak Mourinho kendi yerinde oynatmıyordu. Bu Cesco kendi yerinde oynatıyor. Çok kötü oynuyor Oğuz. O şansı değerlendiremedi.
Tabii ya. Kötü. Yani sonuçta şans veriyor. Vermiyor da değil bu arada ama yani sen değerlendiremezsin o şansı. Ondan sonra da ben niye oynamıyorum demeyeceksin işte. Bu iş böyle yani.
Abi şurada Pilsen maçında şov yapacaksın yani abi. Şov yapacağım Pilsen maçında.
Yani
Bir tane Nesrin'in kafasına top indireceğim. Bir tane içeri çekip vuracaksın abi. Pilsen abi rakip.
ki bunları yapan bir çocuk.
Şey maçı ne? Çık Stuttgart maçını al demiyorum sana yani abi. Pilsen maçı. Bir şey yapacaksın yani. Hadi iyi yayınlar.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi görüşürüz.
İzleyen
Hadi
Baybay.
herkese.
görüşürüz.
Hadi.